Merhaba arkadaşlar, ben Arif Batur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Havucu ekerken söylemiştik, deneme amaçlı havuç ekiyoruz diye. Havuçlarımız oldu, hatta bir kısmını çektik. Şimdi size gösterme amaçlı havuçlarımızı kürekle sökeceğim. Çekerken çünkü kırılıyor. Başlayalım. Çamurlu arkadaşlar. Şöyle bir temizleyip gösterelim. Yıkadıktan sonra bir gösteririz yine. Havucumuz böyle oldu arkadaşlar. Biz bunu deneme amaçlı ektik arkadaşlar. Zaten ekerken de söyledik. Burada oluyor mu diye. Çok da güzel oluyor. <coughs> Evet şöyle. Arkadaşlar şöyle 4'e 4 bir toprağa ekerseniz yani 3-4 ev yese bitmez, çok oluyor. Hatta biz biraz sık ekmişik. Biraz daha seyrek ekerseniz iyi olur. Eylül'ün başında ekilirse yılbaşına kalmıyor oluyor yani. 2-3 defa da su verirseniz yeterli. Fazla suya gerek olmuyor zaten, yağmur falan yağıyor. Daha bana 3-4 havuç şöyle gübre atın, dediğim kadar ekerseniz yeterli. Maşallah. Kol gibi olmuş.
Bunlar çekerken kırılanlar arkadaşlar. Çok nazik. Çekilmiyor. Sık olan yerler biraz küçük kalıyor. Fazla sık ekmezsiniz siz ekerken. Biraz seyrek oluyor. Fazla değil ya, biraz seyrek olsun. Sık olan yerler şöyle küçük kalıyor. Arkadaşlar yeriniz varsa mutlaka ekin. Arkadaşlar çamur olduğundan kürek sürekli çamur topluyor.
Arkadaşlar, şu kadar yerden böyle çektik. Bu kadar havuç. 7-8 kilo var burada. Dediğim gibi ekerseniz yani bizim ektiğimiz yer, bura göster. Buradan orayı da göster. Burayı. Yani 4 metrekare bir yer anca. 100 kilo falan çıkmıştır tahminim. Bir de yıkandıktan sonra çekeceğiz arkadaşlar. Videonun sonunda. Şimdi biraz da turp çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi de turp çekeceğim. Bunları sonradan ektik bu turpları. Öbür turplar şu oldu biraz. Bunları sonradan yerine ektik. Başka yere ektik yani. Daha yeni büyüyor. Geç ektim biraz. Ama çok lezzetli.
Oldu mu ya? Hı. Arkadaşlar tırpımızı da çektik. Şimdi bunu da yıkayacağız. En son bağ yaparken gösteririm ben size. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yıkadıktan sonra şöyle yaptık. Sandığa da koyduk. <coughs> Tırpımız da orada. Onu da çek bunu istersen. Yıkandı. <coughs> Evet arkadaşlar. Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tık para vermiyorsunuz, beleş. Herkese iyi akşamlar.